Herkese tekrar merhaba. Geçen hafta yapay zeka teknolojilerinde Apple'la ilgili büyük gelişmeler olduğu için Apple'a özgü bir video hazırlayıp geri kalan haberleri de burada izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. ChatGPT ile ilgili gelişmeler vardı. ChatGPT 5'in ne zaman çıkacağı çok tartışılıyor. Çünkü çok arka arkaya geldi diğerleri. Ama gelen bilgilere göre bu yaz GPT-5'i kullanmaya başlayabileceğiz. Ama adı GPT-5 mi olacak onu hiç bilmiyoruz. Çünkü bu konuyla ilgili bir değişiklik düşündüğünü de aslında biraz ima etmiş Sam Altman. Hafta içi bir özelliğini daha sergiledi biliyorsunuz. ChatGPT'de oluşturduğunuz görseli artık editleyebiliyorsunuz. Çünkü prompt yazdıktan sonra ortaya çıkan görselde en ufak bir şeyi beğenmediğiniz zaman yeniden yazmanız ve doğruyu bulana kadar devam etmeniz gerekiyordu. İstediğiniz şeyi bulana kadar. Şimdi oluşturduğunuz görsele edit yapabiliyorsunuz. Bu GPT ile ilgili, ChatGPT ile ilgili gelen yenilikti geçen hafta. Şimdi de ChatGPT5 ile ilgili beklentilerimiz var. Bakalım bununla ilgili haberler nasıl? Yapay zeka alanında beklediğimizden hızlı gelişen sohbet robotlarına her gün yeni bir özellik ekleniyor. OpenAI'nın yakın gelecekte çok daha gelişmiş bir GPT deneyimi sunmasını sağlayacak olan yeni büyük dil modeli GPT-5, görünüşe göre birkaç ay sonra bizlerle olacak. Business Insider'ın haberine göre OpenAI'ın yeni dil modelinin bu yaz kullanıma sunulması bekleniyor. Bununla birlikte yayına konuşan kurumsal müşterilerden bir CEO, GPT-5'in GPT-4'ten elle tutulur şekilde çok daha iyi olduğunu belirtti. Yeni modelin halen etik ve güvenlik anlamında test edilmediği belirtiliyor. Testlerden sonra GPT-5'in tam olarak ne zaman kullanıcılara sunulacağı da netleşecek. OpenAI'ın kullanıma sunduğu ChatGPT, geçtiğimiz dönemde Google, Microsoft, Meta ve Apple gibi büyük teknoloji şirketlerinin de üretken yapay zeka çılgınlığına dahil olmasına neden oldu. Google'ın geliştirdiği Gemini, kendi sohbet robotuna sahip olan ve Gmail ile Google Dokümanlar gibi ürünler için işle ilgili araçlar barındıran rakiplerden biri. Büyük bir OpenAI yatırımcısı olan Microsoft da GPT-4'ten Microsoft 365 uygulamaları ve çeşitli Windows 11 özellikleri için sanal bir yardımcı gibi kullanan Copilot'ta yararlanıyor. Bu hafta içinde gelen bilgilere göre Google'ın Gemini'yi iPhone'a eklemek için Apple'la görüştüğü üzerine. Sıradaki model GPT-5'ten beklentiler de yüksek. OpenAI CEO'su Sam Altman'ın yakın zamanda gerçekleştirdiği bir podcast röportajında GPT-4'ün kendi düşüncesine göre başarısız olduğunu, 3 ile 4 arasındaki fark kadar 4 ile 5 arasında da fark olacağını söyledi. Altman röportajda GPT-5'in ne zaman yayınlanacağını ya da adının GPT-5 olup olmayacağı konusunda herhangi bir yorumda bulunmadı. Ama bu sene içinde büyüleyici bir model yayınlayacaklarını doğruladı. Yeni modelle ilgili büyüleyici olan tarafın ne olduğuyla ilgili ise herhangi bir bilgi paylaşılmadı. Şimdi de size çok duyulmamış bir yapay zeka şirketinden bahsedeceğim.
Şansı ne kadar bilmiyorum. OpenAI varken, Nvidia varken bir tarafta. Nvidia'yı çok ayrı tutuyoruz tabii çip üretiminde başı çektiği için ama Hume AI diye bir şirket bu. 2021 yılında kurulmuş ve bugüne kadar sağlık sektöründe önemli girişimlerde bulunmuş. Wellness, sağlık, taramalar, skorlamalar gibi sohbet robotu fikri ortaya atılmış ve onu da hayata geçirmiş. Şimdi birlikte deneyeceğiz. Göstereceğim size de EVI adında. Instagram hesabımda da aslında yine uygulamalı güzel bir Reels çektim. Instagram'dan da takip etmiyorsanız orada bir sürü yapay zeka uygulamalarını sizlere kısa kısa tanıtıyorum. Çok daha böyle hızlı ve pratik oluyor. Bir de sık sık Reels çekebiliyoruz. YouTube'da çok kolay olmuyor çünkü hazırlık aşaması, montaj aşaması, yükleme derken. Instagram hesabımı da altta hemen sizlere sundum. Bu EVI adındaki sohbet robotunun özelliği empati yaparak sizinle sohbet etmesi. Motomot değil, sizin ses tonunuzdan modunuzu çözüp ona göre cevaplar verebiliyor. Mesela ona merhaba derken çok hüzünlü bir merhaba derseniz hayırdır neyin var diyebiliyor ya da çok mutluysanız bugün çok mutlusun diyebiliyor. Sevimli, sempatik bir robot. Empati yeteneğinin olması biraz daha robotiğe sıcak bakmamızı sağlayabilir. Belki şimdi EVI ile ilgili size hazırladığım bir video var. Orada zaten hem siteyi gösteriyorum hem de nasıl deneyeceğinizi şöyle görebilirsiniz. Hume AI 2021'de Alan Cohen tarafından kurulan bir yapay zeka şirketi. Şirketin amiral gemisi ürünü duygusal zeka destekli sohbet robotu Empathic Voice Interface. EVI, insanların konuşmalarındaki tonu ve duygusal ifadeleri anlayarak daha doğal ve etkileşimli bir sohbet deneyimi sunuyor. Teknoloji, anlamsal uzay teorisi gibi hesaplama yöntemi kullanılarak geliştirildi. Bu sayede EVI, insan benzeri bir şekilde konuşmaları analiz edip yanıtlayabiliyor. EVI bir taraftan transkripsiyon ve metin okuma özelliklerini destekliyor.
I am EVI, the empathic voice interface. Great to meet you.
Hume AI, geliştiricilerin farklı uygulamalarla entegre etmeleri için API'ını kullanıma sunmayı amaçlıyor. Şirket sağlık sektöründe önemli adımlar attı. Hume AI, hasta taraması, triyaj ve ruh sağlığı tedavisi gibi konulara odaklanıyor. Ayrıca şirketin hedefi daha gerçekçi ve duygusal olarak zeki sohbet deneyimleri sunarak yapay zeka alanını geliştirmek. Bu teknoloji müşteri hizmetlerinden sağlık hizmetlerine kadar pek çok alanda kullanılabiliyor. EVI, duygusal zekaya sahip dünyanın ilk sesli yapay zeka sistemi. Duygusal refahı teşvik etmek amacıyla tasarlanan bu çığır açan teknoloji, kullanıcıların duygusal ihtiyaçlarına hitap eden konuşmalar üretebiliyor. Hume AI'ın ses arayüzü duygusal büyük dil modeli üzerine kurulu olup, kelimelerin arkasındaki ses tonlarını anlamaya büyük önem veriyor.
İfade edilen duygusal incelikleri düşünerek bu teknoloji farklı duyguları yansıtan ve yanıt veren konuşmalar üretebiliyor. Hello.
Hello? Well, looky here. Sounds like you're in a good mood today. What's got you so happy?
Hayranlık, tapınma ve hayal kırıklığı gibi 23 farklı duyguyu ustaca taklit edebilen bu ilerleme, etkileşimleri insanlaştırma ve insanların teknolojiyle iletişim kurma şeklini devrimleştirmenin potansiyeline sahip. Milyonlarca insan etkileşimini kapsayan küresel konuşmalar üzerinde yoğun bir şekilde eğitim gören sohbet odaklı yapay zeka chatbotu, ses tonlamaları, refleksleri ve duyguları anlayabilen bir bakış açısı kazandırıyor. Bu geniş veri seti AI sisteminin gerçek zamanlı olarak yanıtları optimize etmesini sağlıyor. Böylece kullanıcıların duygusal durumlarına da uyum sağlıyor. Belirli bağlamlarda duyguları ifade edebilen AI chatbotların mevcut olduğu bir dönemde Hume AI'ın ürünü birçok sektördeki potansiyeliyle övgü topladı. Robotik, sağlık ve wellness gibi sektörlerde uygulamalar sadece başlangıç. AI araştırmacılarının erken tahminlerine göre Hume AI'ın duygusal büyük dil modeli, empatik büyük dil modeli destekli AI asistanları günlük görevlerde yardımcı olabilir ve gerçek duygusal destek sunabilir. Bu akıllı asistanlar kullanıcıların hayal kırıklığı, sevinç ve şikayetlerini anlayarak müşteri desteğini devrimleştirebilir ve hatta sanal terapi sağlayabilir. Evet, en pratik ve en hızlı şekilde geçtiğimiz hafta yapay zeka dünyasında yenilikler ve merak edilenler nelerdi sizin için derledim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hafta yeniden görüşelim. Hoşça kalın.